Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Türker Manavoğlu. Bugün sizle birlikte içinizdeki sevgi boşluğunu konuşacağız. O sevgisizlik duygusunu, sevgi eksikliği duygusunu, o büyük boşluğu konuşacağız. Nedir bu büyük boşluk? Nasıl bir şeydir bu sevgi eksikliği? Şöyle bir şeydir. Birisi varsa hayatınızda, bu e, ilişkiniz olabilir kadın erkek anlamında ya da bir arkadaşlık olabilir, başka bir şey olabilir ama genelde ilişkidir bu. O kişinin hayatınızda olmadığı anlarda, bu ayrılık olabilir, küsme durumu olabilir ya da bir şekilde farklı nedenlerden dolayı uzakta kalma durumları olabilir ya da ondan yeterince iletişim, etkileşim alamama durumu olabilir, ilgi görememe durumu olabilir. Böyle bir durumda içinizde böyle bir boşluk duygusu, kendinizi bir e, yarım hissetme, bütün hissedememe, sıkıntılı hissetme, mutsuz hissetme, kötü hissetme, içinizde bir sevgi eksikliği hissetme durumu varsa o zaman doğru yerdesiniz. Çünkü bugün tam olarak bunu konuşacağız. Bu sevgi eksikliği duygusu öyle bir şeydir ki arkadaşlar, İçinizde bu duygu varsa sürekli olarak karşı taraftan sevgi gördüğünüzü, onay gördüğünüzü, onun sizi sevdiğini hissedebilmek istersiniz. Sürekli olarak e, her davranışınızda işte acaba mesajıma geç yanıt verdi, acaba beni sevmiyor mu? Ya da işte bugün şöyle davrandı, acaba bana olan sevgisini yitirdi mi? Ya da artık beni sevmiyor mu? Gibi sürekli böyle kafanızda soru işaretleri olur. Kıskançlık duygusu da genellikle buna bağlıdır. Çünkü neden olur bu? Şimdi içinizde sevgi duygusu boşluğu var. Yani sevgisizlik duygusu var. Dolayısıyla ne oluyor? Karşı taraftan sevgi görme ihtiyacını hissediyorsunuz. Her ihtiyaç bir noktadan sonra muhtaciyete dönüşür. Bu çok önemli. Her ihtiyaç bir noktadan sonra muhtaciyete dönüşür ve o muhtaciyetle birlikte kaybetmekten korkmaya başlarsınız. Dolayısıyla ne olur? Kaybetme korkusu size kıskançlık olarak geri dönüş yapar ve sürekli içiniz içinizi yer, takıntılar başlar, kıskançlıklar başlayabilir. Acaba ne yapıyor? Niye aramadı? Niye sormadı? İşte eskisi gibi sevmiyor mu beni? Vesaire vesaire vesaire. Hatta şöyle bir durum da var. Eğer bu sevgi boşluğu duygunuz varsa hayatınızın merkezinde bir başkası vardır genelde. Hele ki ilişkiniz varsa ilişkiniz ya da evliliğiniz hayatınızın genellikle merkezinde olan şeydir. Ve o merkez öyle bir şeydir ki sizin doğrudan kontrolünüzde değildir o merkez. Yani diyelim ki ilişkinizdeki erkek ya da kadını hayatınızın merkezine aldınız ve sonuçta onun ne yapıp ne yapmayacağını siz doğrudan kontrol edemezsiniz, belirleyemezsiniz. Bir gün cevap yazar, öteki gün yazmaz, bir gün işi çıkar, başka bir şey olur, ayrılabilir, kafasına saksı düşebilir, bambaşka bir şey olabilir. Yani dolayısıyla onun ne yapıp ne yapmayacağını biz kontrol edemeyiz. Fakat o bizim hayatımızın merkezinde olduğu zaman ne oluyor?
En ufak bir davranışta biz etkileniyoruz. Çünkü hayatımızın merkezi adeta sarsılmış oluyor, depreme maruz kalmış oluyor. Dolayısıyla ne oluyor? Buna maruz kalmamak için, kendimizi koruma altına almak için kaybetmekten korkuyoruz ölesiye. Kıskançlık duyguları devreye giriyor. Hatta belki baskılar devreye girmeye başlıyor ama bu da netice itibariyle ilişkiyi zehirliyor. Hatta öyle ki şu da çok sık karşılaştığımız bir durum. Siz sürekli sevildiğinizi e, onaylama ihtiyacı içinde olduğunuz için karşı tarafta bu şöyle bir intiba da uyandırıyor. Ha, nasıl olsa ben onu artık elde ettim. O artık cepte. Bu gözle bakıyor. Yani o ilişkinin en başlarında sizi elde etmek için o çaba göstermesi ya da size gösterdiği özen vesaire onlar geride kalmaya başlıyor. Tamam, hani ilişkinin en başındaki heyecan ilişkinin devamında aynı şekilde sürmeyebilir. Bu normaldir. Hani ilk işte bir haftaki gibi olmaz örneğin bir yıl sonra belki. Ama burada o elde ettim duygusu, cepte duygusu işte bambaşka bir şeye sebebiyet veriyor. O bambaşka şeyle birlikte ne oluyor? Ha, ben zaten onu elde ettim e, diyor ve size karşı olan ilgisini yitirmeye başlıyor. Yani bakın, görebiliyor musunuz aslında düştüğümüz tuzağa? Biz sevgi eksikliği duyuyoruz ve ilişkiye tutunuyoruz. Hayatımızın merkezine o ilişkiyi alıyoruz. Ve ondan sonra o ilişkiyi hayatımızın merkezine aldıktan sonra belki fedakarlık yapıyoruz. Hayır demiyoruz. Normalde kırmızı çizgilerimiz olacak yerlerde hayır demiyoruz. Kendimizden taviz veriyoruz. Hayatımızın en böyle merkezi güzel yerine onu yerleştiriyoruz. Sürekli onu düşünüyoruz. Kıskançlık yapıyoruz. Ee, kaybetmekten korkuyoruz. Sürekli sevgi istiyoruz. Sevgi vermeye çalışıyoruz. Ama ne oluyor? Bunun sonunda cepte görülen taraf oluyoruz. Dolayısıyla bu çelişkili bir durum ve içine çok kolay düşülen ve en sık düşülen tuzaklardan bir tanesi arkadaşlar. Böyle bir durumda şu da oluyor. Şimdi bu kişi artık size o eski ilgisini, sevgisini göstermeyince siz bu sefer daha da kötü olmaya başlıyorsunuz. Yani zaten ihtiyaç duyduğunuz bir sevgi vardı. O sevgiyi gördüğünüzü teyit etmek istiyordunuz, onaylamak istiyordunuz, onu sürekli almak istiyordunuz. E bu sefer ilgi de azalınca daha da kötü oluyorsunuz. İşte bu ilişki bağımlılığına sebebiyet veriyor. Kopamama durumu, ne yapacağını bilememe, işte ilişki için her şeyi yapma gibi bir duruma da sebebiyet veriyor bazı insanlarda. Yani tıpkı sigara bağımlılığı gibi, uyuşturucu bağımlılığı gibi. Şimdi buradaki temel tehlike dediğim gibi bu içinizdeki sevgi boşluğu. Yani o sevgiyi tabii ki dışarıdan görmek çok güzel bir şey. Bakın buna hiçbir şey demiyorum. Güzel bir şey. Dışarıdan gelen birinin sizi sevmesi, sizi onaylaması, takdir etmesi, iltifatlarda bulunması, bunlar keyifli şeyler. Bunlar güzel şeyler. Yani dışarıdan söylediğiniz güzel bir yemek gibi düşünün bunu. Ya da güzel bir lüks restoranda yediğiniz bir yemek gibi. Bunlar güzel şeyler ama Eğer evinizde yemek pişmiyorsa, sadece ve sadece dışarıdan gelecek olan, hatta tek bir restoranın getireceği o yemeğe muhtaçsanız o zaman tehlike çanları çalmaya başlar arkadaşlar. Buradaki temel risk de bu. Yani siz bütün hayatınızın merkezine o kişiden alacağınız sevgiyi koyma durumunda olduğunuzda, ona muhtaç olduğunuzda o zaman işte her şey pamuk ipliğine bağlı oluyor. Biraz önce anlattığım durumda olduğu gibi beni arayacak mı, aramayacak mı? Mesaj atacak mı, atmayacak mı? İşte ben yazdım, on dakika sonra yazdı, yok bir gün sonra yazdı. Sürekli aklımız burada olur ve hani takıntı dediğimiz şey de ilişkiyle ilgili takıntılar genelde bu tür şeylerden ortaya çıkar. Peki e, o zaman ne yapmamız lazım? Bunun çözümü ne? Bunun çözümü her şeyden önce tekrar başa dönelim. İçimizdeki sevgi boşluğu problemin kaynağı. Ve problemin kaynağı neredeyse çözümü de o noktada olmak zorunda arkadaşlar. Yani çözümü başka bir yerde aramayın. Çünkü işte beni yeterince sevmiyor, yeterince ilgi göstermiyor. O zaman çözüm nedir? Bana yeterince ilgi göstermeye onu zorlamak değil. Ya da işte hayatımın merkezine aldım, o kadar fedakarlık yaptım, görmüyor, o zaman daha fazla fedakarlık yapayım değil. Problemin kaynağı sizin içinizdeki sevgi duygusunun eksikliği ve bu nedenle bütün bu kendinize zarar verecek, bindiğiniz dalları kesecek hamleleri yapıyorsunuz. Dolayısıyla çözümü de bunu düzeltmekte olacak. Peki sevgi boşluğu nasıl giderilir? Sevgi boşluğunu gidermenin temel itibariyle iki tane yolu var arkadaşlar. Bir tanesi biraz daha uzun ve çetrefilli bir yoldur. Diğeri biraz daha e, rahat bir yoldur. Her ikisini de ben size anlatayım. Öncelikle sevgi eksikliğini e, bir şekilde oluşturan olayları tespit etmek lazım. Çetrefilli yol dediğim biraz bu. E, Bunu daha ziyade biz hani çalışmalarda yapıyoruz, seanslarda yapıyoruz. Ama tek başınıza da yapabileceğiniz bir şey. Diğer videolarıma bakın. Değersizlik duygusu, sevgisizlik duygusu diye aratın YouTube'da. Türker Manavoğlu diye de yanına koyun. E, orada zaten bunları nasıl yapabileceğinizi ben size anlatıyorum ama temel itibariyle çok özetle çocukluğunuzdan itibaren yaşadığınız, e, sizde sevgi eksikliği duygusu yaratan olayları bir gözlerinizi kapatarak bir kendinizce bir tarayın ve onları tespit edin ve onlar üzerine çalışın. O olayların e, sizde yarattığı sevgisizlik duygusu üzerine ya da ben sevilmeyi hak etmiyorum algısı üzerine çalışın. Tek tek olayları bulup çalıştıkça o sevgi boşluğu duygusu da kademeli kademeli azalacak ve sonunda da sıfırlanacak. Bu biraz çetrefilli bir yol ama kalıcı bir yol. Yani bunu yaptığınız zaman o travmaları çözdüğünüzde o travmalar kalıcı olarak bitmiş oluyor genellikle. Kendiniz de yapabilirsiniz. Bunu e, birlikte de yapabiliriz. Hani seanslarda da rahatlıkla yapıyoruz. Şimdi diğer daha basit olan yolu ben size aktarayım. Bu basit olan yol hani uygulaması basit gibi görünebilir. Daha az vaktinizi alabilir ama temelde başarı olasılığı bir tık daha düşüktür diğerine kıyasla. Yani diğeri biraz daha garantili yoldur diyebileceğim bir yol. Bu yol ise daha basit, herkesin uygulayabileceği bir yol ama aynı ölçüde herkes de başarılı olmayabilir ama ben yine de anlatıyorum.
O da şu, aslında kendinizi sevmek. Çok basit. Yani eğer sevgi boşluğu duygusu varsa kendimizi sevmek. Çözüm bu. Tabii çok basit geliyor. Hani zaten klişe oldu biliyorsunuz işte. Kendini sev, kendini sev, kendini sev. İşte sabah aynaya bak, kendini sev. E, ne bileyim e, yüzünü yıkarken kendini sev. Yür, yolda yürürken kendini sev. Yemek yerken, ama bu bu kadar kolay bir şey değil tabii ki. Bu bir hayat tarzı olmak zorunda. Kendimizi sevemiyorsak, zaten yani o sevgi boşluğu varsa genelde kendimizi sevemiyoruzdur. Bu şuna tekabül eder esasında. Sevgi boşluğu dediğimiz şey özünde dışarıdan birilerinden sevgi alma ihtiyacı dedik ya. O sevgiyi alabildiğiniz ölçüde o boşluğu hissetmiyorsunuz zaten. Ama taşıma değirmenle su dönmez diye bir atasözümüz var biliyorsunuz siz de. Yani çevrenizde insanlar varsa, güzel bir arkadaş ortamınız, güzel bir ilişkiniz, size mutluluk veren bir ilişkiniz varsa bunlar çok göze gelmiyor. Ya da işte kariyerinizde başarılısınız diyelim ki, herkes sizi takdir ediyor, seviyor vesaire ama bunların hepsi geçici olabilir. Yani günün birinde o arkadaş ortamınız bir şekilde değişebilir. Günün birinde ilişkiniz bitebilir. Günün birinde emekli olacaksınız. Kariyeriniz ömür boyu devam etmeyecek. Dolayısıyla o e, sevgiyi alabildiğiniz ölçüde bunu hissetmiyor olabilirsiniz. Ya da almadığınızda kötüsünüzdür, aldığınızda iyisinizdir. Ama biz burada şunu istiyoruz. Sizin ona muhtaç olmadan, diğerlerinin sevgisine muhtaç olmadan kendinizi sevmeniz. Bunun için de ne yapmak lazım? Önce şu soruyu sormak lazım kendimize. Ben kendimi neden sevemiyorum? Bu çok önemli bir soru. Hafife almayın bu soruyu gerçekten de. Çünkü altına baktığımız zaman birçok farklı sebep çıkabiliyor. Yani mesela şunu diyen danışanlarım çok oldu. İşte kendimi sevemiyorum çünkü yeterince başarılı değilim. Yeterince zeki değilim. Yeterince güzel, yakışıklı, her neyse değilim. İnsanlar bazen bu tuzağa düşüyor. Bu ciddi bir tuzak. Şimdi arkadaşlar, sevilmek için ya da kendinizi sevebilmek için sizin ekstradan meziyetlerinizin olması gerekmiyor. Yani mesela herhangi bir kediyi düşünün. Hayvanları seviyorsanız eğer, ya da herhangi bir bebeği düşünün. Bir bebeği severken, bir kediyi severken o kedi işte çok zeki olduğu için mi seviyorsunuz? Çok başarılı olduğu için mi seviyorsunuz o kediyi? Ya da işte aşırı çok güzel olduğu için mi sadece o kediyi seviyorsunuz? Hayır, sadece onu o olduğu için seviyorsunuz. Yani ona aslında sevgi vererek mutlu oluyorsunuz. Onu sevimli buluyorsunuz ve seviyorsunuz bir şekilde. Aynı şekilde bebek için de geçerli bu. Aynı şey kendinize de uyarlayabilirsiniz ve uyarlamak zorundayız bu hayatı yaşamak istiyorsak sağlıklı bir şekilde. Dolayısıyla kendinizi sevmek için ekstra başarıya ihtiyacınız yok. Başarı seviyenizden bağımsız olarak sevilmeyi hak ediyorsunuz. Güzellik seviyenizden, yakışıklılık seviyenizden bağımsız olarak sevilmeyi hak ediyorsunuz arkadaşlar. Bunun için ekstra bir şeye gerek yok. Tıpkı bir bebek gibi düşünün, tıpkı bir çocuk gibi düşünün. Ya da bir kedi gibi, köpek gibi. Dolayısıyla burada en temelde bunu oturtmamız lazım algısal olarak. Yani ben sevilmeyi hak ediyorum duygusu. Çünkü herkes sevilmeyi hak eder. Yani bir kedi de sevilmeyi hak eder. Bir köpek de, küçük bir bebek de sevilmeyi hak eder. Ama bir bebeğin annesinin babasının o bebeğe sevgi vermemesi o bebeğin sevilmeyi hak etmediği anlamına gelmez.
Bir insanın sevgilisinin ya da arkadaşlarının ona kötü davranması ya da işte başarılı olamaması ya da istediği noktada olamaması o insanın, o kadının, o erkeğin sevilmeyi hak etmediği anlamına gelmez. Önce bu mantığı bir oturtmamız lazım. Dediğim gibi bu kolay görünüyor ama uygulaması biraz daha uzun vadeye yayılabilecek bir şey. Yani bunu biraz daha içselleştirmeniz, hayat tarzı haline getirmeniz lazım. Peki nasıl yapacağız bunu? Şunu sorabilirsiniz kendinize. Şimdi adınız diyelim ki Ayşe. Şunu sorun kendinize. İçimdeki küçük çocuk Ayşe, küçük Ayşe, şu anda ben ne yaparsam ona onu sevdiğimi gösterebilirim. Ben eğer şu anda nasıl hareket edersem, nasıl davranırsam, hangi hamleyi yaparsam içimdeki küçük çocuğu sevdiğimi ona gösterebilirim. Ya da mutsuzsanız diyelim ki ben şimdi ne yaparsam o içimdeki küçük çocuğu mutlu edebilirim. Ben şimdi ne yaparsam ona onu sevdiğimi gösterebilirim. Ona değer verdiğimi gösterebilirim. Kendinize bu soruları sürekli sorun. Bu soruları sordukça sordukça zaten bunu yavaş yavaş içselleştirmeye başlayacaksınız. Hemen bir günde olmayacak bu ama yavaş yavaş kademeli bir şekilde bu gerçekleşecek ve kendinizi ne kadar çok severseniz. Bu arada narsizm değil bu. Yani böyle kendinize hayran olmak tarzı bir şeyden bahsetmiyorum. Hani bir kediyi sevmek gibi, bir bebeği sevmek gibi karşılıksız, masumane bir şekilde kendinizi sevmek. Bunu ne kadar yaparsanız, hayatınızın merkezinde ne kadar fazla kendiniz olursa o kadar fazla buradaki sevgi boşluğu duygusu da azalacak ve tamamen bitecek. Bu olduğu zaman ne olacak? Nasıl bir yansıması olacak bunun hayatınıza ve ilişkilerinize? Şöyle olacak. Siz bu sevgi boşluğu duygusundan kurtulduğunuzda ya da içinizdeki o boşluk duygusu diyelim bundan kurtulduğunuzda artık ilişkilerinizde ilgi ve sevgi bekleyen ya da bundan dolayı takıntılı noktaya gelen, kıskançlık yapan bir insan olmaktan çıkacaksınız. Yani her şey daha dozunda olacak. Tabii ki ilişkide ilgi isteyebilirsiniz, sevgi isteyebilirsiniz ama buna muhtaç halde olmayacaksınız. Buna bağımlı olmayacaksınız. Bu çok çok önemli arkadaşlar. Tekrardan toparlamak gerekirse içimizdeki o sevgi boşluğu duygusu, o sevgisizlik duygusu gerek ilişkide gerek hayatımızın pek çok alanında sıkıntı yaratır ve bu sıkıntıdan kurtulmanın iki yolu vardır. Bir, geçmişten gelen o sevgisizlik duygusuna neden olan e, olaylarla tek tek yüzleşmek ve onları çözüme kavuşturmak. Dediğim gibi bunu diğer videolarımda anlatıyorum. Arzu ederseniz onları izleyin ya da isterseniz bununla ilgili e, bireysel seanslara katılabilirsiniz. Ya da kendimizi sevmeyi bir hayat tarzı haline getirmek ve bunun önündeki engel oluşturan algıları ortadan kaldırmak. Yani ben sevilmeyi hak etmiyorum duygusunu ortadan kaldırmak ya da benim ekstra bir şey yapmam lazım ki kendimi sevebileyim şeklindeki yanlış inançları ortadan kaldırmak. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.